Hepinize merhaba. Bugün oldukça lezzetli bir çorba tarifiyle karşınızdayız. Öncelikle 1 su bardağı bulguru tenceremize koyuyoruz. Ardından 4 su bardağı soğuk suyu da ekleyip güzelce karıştırıp ocağa koyuyoruz. Burada önemli bir nokta var. Evde ince bulgur olduğundan biz bunu kullandık ama siz daha kalın bulgur da kullanabilirsiniz. Bulgurumuzu orta ateşteki ocağımıza koyuyoruz. Eğer üzerini kapatırsanız daha güzel haşlanabilir. Sonrasında bulgurumuz birazcık kabardıktan sonra 1 litre sütü içine ekliyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bulgurlarımız kaynamaya başladı. Bu demek oluyor ki aslında çorbamız yavaş yavaş olmaya başladı. Bu yüzden üzerine 2 çay kaşığı tuz ekliyoruz. Siz isterseniz daha çok da koyabilirsiniz. Ve sonra tekrar güzelce karıştırıp üzerine kapatacağız. Şimdi geldik çorbamızın sosuna. 3-4 yemek kaşığı zeytinyağını tenceremize koyuyoruz. Ardından 1 yemek kaşığı tereyağımızı da ekleyip eriyene kadar bekliyoruz. Tamamen eriyene kadar karıştırıyoruz. Eridikten sonra da kokusu birazcık daha çıksın, tadı daha güzel olsun diye biraz daha bekliyoruz. Bu sırada da iyice karıştırıyoruz. İkisi birbirine karışsın diye. Ve yavaş yavaş kokusu çıkmaya başladı. Ardından da içine 1 çay kaşığı pul biber ekliyoruz. Acıyı sevmiyorsanız eğer tatlı toz biber de kullanabilirsiniz.
Siz isteğe göre yine ölçüleri arttırıp azaltabilirsiniz. Bu gerçekten bereketli bir çorba. 4-5 kişilik kadar çıkıyor. Evet, çorbamızı şöyle bir karıştırınca da gerçekten çok bereketli ve çok doyurucu bir çorba.